Gayretullah'a dokunduğu zaman da onlar çerçöp gibi savrulup gidecekler. Hiç tereddüdünüz olmasın. Takvim vermek, zaman belirlemek bu mevzuda karanlığa taş atmak. Bir adeti sübhani var. Hep öyle yapmıştır. Seyyidina Hazreti Musa'nın kavmi hepsi böyle hazan yemiş yapraklar gibi savrulup gitmiş. Ağaçların başındayken toprağın bağrında gübre haline gelmişlerdir. Hiç tereddüdünüz olmasın, endişe etmeyin. Burada yine antiparantez şunu da diyeyim. Size haksızlık ve kötülük yapan insanlar hakkında böyle olmaları dileğinde de bulunmayın. Hesaba çekilmeden evvel kendinizi hesaba çekin. Kendinizi her gün bir kere daha sorgulayın. Durmamız gerekli olan yerde duruyor muyuz? Allah'ın durmamızı istediği yerde duruyor muyuz? Murad-ı Sübhaniye uygun bir yerde miyiz? Ceddidi sefinete fe innel bahre amikun. Derya çok derin. Ve huziz zâde kâmilen fe inne sefere ba'idun. Azığınızı tas tamam alın. Zira çok uzun bir sefere çıkacaksınız. Kabirden, berzahtan, mahşerden, sırattan, Hazreti Pir'in başka bir mülahaza ile ifade ettiği ifade esprisine bağlı olarak cennete gideceksiniz. Ta oraya kadar upuzun bir yol. İşte o çok ciddi bir azık ister. İmanda sağlamlık ister. İslamiyet'te rasanet ister, sarsılmama ister. İhsanda şuur ister. Amelde ihlas ister. Hedefte rıza ister ve iştiyak likaullah ister.